Merhaba arkadaşlar, Oğlak Burcu'nun falına bakıyoruz. Oğlak Burcu bir şey için çok mutlu olmuş. Yani resmen ayağa kalkmış, oynuyor, hatta birilerine sarılıyor gibi bir şeyin mutluluğunu yaşıyor. S harfinde birisi var, arada kalan birisi var, o görünüyor. Bu senin mutluluğun çoğu çevredeki insanların sanırım mutsuzluğu gibi olmuş. Yani çok da memnun görünmüyorlar durumdan. Ama senin uzun zamandır beklediğin bir şeymiş gibi bu. O mutlu olmayan insanlar önüne biraz engel çıkartabilir bu konuda. İzin verme, sonuna kadar mutluluğunu yaşa. Çünkü bayağıdır beklediğin, çabaladığın bir şey olsa gerek. Çünkü öyle görünüyor, bayağı bir çabanın sonucu ortaya çıkmış. Bir küçük yelken var. Sanki hayallerin peşinde koşarken deniz aşırı yol gideceksin. Ya da su gibi akıp gidecek bütün hayallerin kolaylıkla önüne gelecek. Bazı engelleri aştığın için kısmetinde bir açılma var. Bir para var. O para ödemesini yakın zamanda elden çıkartınca onda rahatlık vereceksin ama duygusal açıdan bir içine kapanma, bir çekilme yaşıyorsun sanki. Bir geri çekmişsin kendini, bir uzaklaşmışsın. Duygusal olarak bir yorgunluk yaşıyorsun. Yıpranmışlık var. Kalp kırıklığı var. Bunları aşacaksın ama zamanı var. Etrafında duyduğun bazı konuşmalar da seni rahatsız ediyor. O yüzden çevreden uzaklaşmak istiyorsun. Şehir değişikliği, bir yere gidiyorsun tatil için, ya şehir dışı olacak ya da yurt dışı olacak. Böyle kocaman bir bağımsız bir parça, kara parçası görünüyor. Ada gibi bir yer görünüyor sanki. Ay yıldız var. Bir resmi evrakla ilgili işini halledeceksin. Beklemekte olduğun çok şey var. Hayallerin böyle hızlı bir şekilde hepsi ard arda olsun istiyorsun ama biraz sabırsız davranıyorsun. Olacak ama her şey için bir zamanı var. Etrafındaki gereksiz insanlardan kurtulma isteği, yorgunluk çökmüş birazcık. O yüzden kendinle baş başa kalarak kafanı ve kalbini yenilemek ve dinlendirmek istiyorsun. Gördüğün gibi istediğin huzuru yalnız kaldığında bulabileceksin. Yüzü belli olmayan, yani etrafında birisi var, karakterini bir türlü çözemediğin bu kişi seni rahatsız ediyor. Eğer karakterini belli etmiyorsa zaten rahatsız edici bir kişi bu. Kendini belli etmeyen ve gizleyen kişiler iyi niyetli değillerdir genelde. Uzak durmanda fayda var. Çok da araştırmana gerek yok. Etrafında güzel bir aydınlık oluşuyor. Her şey yoluna giriyor. Kafa rahatlıyor. Ruhsal olarak da kendine geliyor Oğlak Burcu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.